Fatih'e doğru gelin gençler. Bugün sizlerle birlikte Leps World 2 oynuyoruz. 3. bölümde kaldığımız yerden devam ediyoruz. Aha, bu aralar 3. levellere kadar oynayacaktık buraları. Hemen burası bir çöl. Yeni çöl değişti burası da. Burası daha yeni değiştiği için bu yüzden alttan ikinci ligine gireceğiz. Mutlaka alttan girdikten sonra buradan yukarı çıkacağız. Sonra şöyle yapacağız. Öncesinde. Şöyle duvarları hızlıca tutun'a gideceğiz. Buradan böyle yapacağız. Öncesinde. Şöyle yapacağım. Buradan böyle hemen canımı alacağım. Hızlı olacağım. Buradan böyle hemen hızlıca gideceğim. Buradan hemen hızlıca şuradaki parçalayacağım. Şurada alttaki bir tane bir deniz canavarı var. Onu hemen halletmem lazım. Bunu da aldım. İşte böyle. Hemen hızlı olmalım. Buradan böyle. Öncesinde. Şöyle yapacağım. Buradan böyle. Hemen şöyle gideyim. Öncesinde. Şöyle hemen yukarı çıkmam lazım. Öncesinde. Şuradan şöyle yapacağım. Öncesinde. Onun öncesinde şöyle yapacağım. Şuradan şöyle gideceğim. Buradan sonra öncesinde. Buradan böyle yapacağım. İşte böyle. Buradan böyle hemen hızlıca gitmem lazım. Çünkü buradan zaman kaybetmiyor çünkü. Hemen hızlı gideyim. Ondan sonra ne yaparsak yapalım. Öncesinde. Şöyle yapalım. Hemen öncesinde. Hemen şöyle yapacağım. Öncesinde. Buradan hızlıca gideceğim. Sonra şöyle yapacağım. Öncesinde. Şöyle yapacağım. Hemen hızlıca gittikten sonra buradan böyle hemen orayı açacağız. İşte böyle hemen atlayacağız. Ondan sonra şurayı hemen bitireceğiz. Hemen dediğinde şöyle şöyle hızlı olacağız. Buradan hemen bunları parçalayacağız. Şöyle yapacağız. Bunları hemen parçaladıktan sonra şöyle yapacağız. Öncesinden geçeceğiz. Sonra şöyle yapacağız. Öncesinde. Şöyle şöyle yapacağım. Ama son bir tane daha eksiğim var. Bunu hemen gideceğiz. Buradan böyle. Ama öncesinde şöyle yapacağım. Buradan böyle hemen hızlıca gitmem lazım. Buradan böyle. Oradan öylesine gitmemiz lazım. Sonra şöyle yapacağım. O zaman şuradan şöyle gideceğim. Buradan böyle. İşte böyle. Bu da alttan bir tane şey alacağım önden. Bu alttan gideceğim. Sonra şuraya alacağım. Sonra tamamdır. Hemen şuradan yukarı çıkacağım. Bunu. Bu arada gerçekten mutlaka hala kanalıma abone olmayanları görüyorum. Abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olsunlar mutlaka. Mutlaka beğenip abone olmayı unutmayın. Mutlaka beğenip ne diyorsunuz? Mutlaka. Bir de yorumlara kalkın, bir de beğen butonuna basmayı unutmayın mutlaka. Şu alanın tepesine yapacağım. Buradan böyle. Buradan böyle yapacağım. İşte böyle. Buradan hemen hızlıca alayım. Buradan böyle. Hemen hızlı olacağım. Sonra şuradan şöyle karşıya geçeceğim. Buradan böyle hemen şöyle yapacağım. Hemen direkt karşıya geçeceğim. Buradan böyle hemen hızlıca gideceğim. Hemen şöyle şuradan şöyle gideceğim ha. Ve hemen burayı da bitiriyoruz ve bitirdik.
Böyle öncesinde hemen öncesinde hızlı olmamız lazım. Buradan böyle gideceğiz. Sonra şöyle yapacağız. Hemen şuradan hemen hızlı olacağız. Ama şöyle yapacağız. Buradan böyle gideceğiz. Ondan sonra şu alttan bir gizli bölge var mı? Yok. Buradan böyle. Hemen şöyle gideceğiz. Böyle hemen öncesinde şu çocuğu öldüreceğiz. Tamam, tamamdır. O çocuğu öldürdük. Hemen. O alttan geçelim. Sonra şöyle yapacağız. Öncesinde şöyle yapalım. Alttan bir geçit var mı? Yok. Tamamdır. Buradan böyle hemen hızlıca gitmemiz lazım ki. Öncelikle şunu da alayım. Ondan sonra hemen şuraya gideceğim. Buradan böyle alacağım canımı da. Sonra koşacak. Şöyle yapacağız. Öncelikle hemen hızlıca gideceğiz. Şöyle yapacağız. Ama ilk önce şu altta geçit var mı ki bilmiyorum. Buralardan bir geçit olmadı. Belki. Ama nasıl olacak bilmiyorum. Şöyle belki de. Şuradan kıracak bir şekilde geçit vardı. İşte böyle. Ben biliyordum. İşte bu olacağını. Tamamdır. Sonra da böyle yaptık. Hemen şunu da bir öldürelim. Öncelikle. Şöyle yapacağız. Buradan böyle gideceğiz. Öncelikle. Buradan hemen aldıktan sonra her şey aldıktan sonra buradan hemen hızlıca olacağız ve tamamdır. Ve hemen hızlıca olmamız lazım ki. Böyle hemen gitmemiz için buradan böyle hemen parçalayacağım. Buradan hemen hızlıca olmamız için sağlamak için şuradan şöyle alacağım. Sonra şöyle yapacağım. Buradan böyle gideceğiz. Buradan böyle hemen öncelikle şöyle yapacağız. Bunları hemen alacağız. Sonra şunları alacağız. Sonra hemen düz gideceğiz. Ortadan bir kez daha yapacağız. Sonra şöyle geri gideceğiz. Öncelikle şöyle yapacağız. Öncelikle buradan hemen gideceğim. Bunları bir düzce parçalayacağım. Sonra şöyle yapacağım. Bunları parçaladıktan sonra bunları hemen hepsini alacağım. Sonra şöyle yapacağım. Şu alttan bunları da öldüreyim. Tamamdır. Bunları da aldıktan sonra şöyle yukarı çıkacağım. Sonra şöyle yapacağım. Öncelikle şöyle yapacağım. Sonra yapacağım. Böyle atlayacağız. Sonra şöyle yapacağız. Buradan böyle gideceğiz. Şöyle yapacağız. İşte böyle. Şu alttan gireceğiz ve alttan şey alacağız. Böyle, buradan böyle. Hemen şuradan şöyle atlayacağım. Buradan böyle. Tamamdır. Hemen şöyle hızlı olacağım. Buradan böyle. Hemen şöyle yapacağım. Buradan böyle hızlı olduktan sonra buradan hemen hızlıca aşacağız. Buradan böyle. İşte böyle. Burada hızlı olacağız ve bitireceğiz. Buradan hemen öncesinde şunları hemen parçalayacağız. Öncesinde hızlı olacağız. Bunları böyle hemen teker teker alacağız. Hızlı olacağız. Buradan şöyle yaptıktan sonra buradan hemen gideceğiz. Öncesinde buradan hemen hızlı olacağız. Ve hemen şöyle gideceğiz.
Böyle hemen şunu da alacağız. Öyle şöyle yapacağım. Arı tepesinden hoplayacağım. Bunu alttan alacağım. Buradan böyle yapacağım. Şöyle şöyle yapacağım. İşte böyle. Aa, altta bir tane paralar varmış mesela. Ben buna fark etmemiştim. Bu da böyle. Tamamdır. Kalkanımızı da aldık. Böyle. Kalkanımızı da geberteceğiz. İşte böyle. İşte böyle. Bunları hemen kalkanımızı aldıktan sonra şöyle yapacağız. Ama tam kalkanı unuttum. Şöyle hemen yapacağız. Şöyle yapacağız. Bunları alacağız. Şöyle. Bu arada gençler mutlaka kanalıma abone olmayı unutmayın. Eğer evde baba kitap okuyorsanız anında kitap okumayı ve beğen butonuna basmayı unutmayın mutlaka. Tamamdır. Şuradan alttan girmenin bir yolu olmalı. Buradan böyle alttan girmenin bir yolu. Şuradan ben girebilirim. Böylece alabilirim buradan. Hemen bunu da aldık. Öncelikle şöyle yapacağım. Onun üstünden de parçalayacağım. İşte böyle. Sen de git bakalım. İşte böyle. Hemen şunları alayım. Şöyle. Böyle. Bu alttaki hemen şuradaki hemen almam lazım. Bunları hemen alayım. Sonra şöyle yapacağım. Öncelikle. Burada hemen bölümde ilk önce bitireceğim burada. Ve bitirdik. Gene bu kapalı adamlığı var ya. Hemen şunu geberteceğim şimdi ona. İşte böyle, bu kadar. Hemen onu da geberttirdim ve başardım. İşte böyle. Şunları hemen bir parçalayalım. Öncelikle. Şunu hemen parçaladıktan sonra bu alttakine gireceğiz. Şöyle yapacağım. Alttan girelim. Sonra şöyle yapacağım. Öncelikle. Ağı tepesine atlayacağım. Buradan böyle. İşte böyle. Bunları hepsini öldürdüm ve tamamdır. Şu kalkanı böyle alayım. İşte böyle. Bunları hemen kalkan aldıktan sonra şunu bir parçalayacağım. Sonra şey yapacağım. İşte böyle. Şunu ben üstünü alacağım. Bunu şöyle yapacağım. İşte böyle. Bunu da öldüreceğim. Sonra tamamdır. İşte böyle. Sonra şöyle yapacağım. Bir daha bunları parçalayacağım. İşte böyle. Bunu alacağım. Sonra şöyle yapacağım. İşte böyle yapacağım. Şöyle yapacağım. Bunları tek tek öldükten sonra bunları da öldüreceğiz. Sonra şöyle yapacağız. Bunları da böyle kıplayacağız. Böyle böyle yapacağız. İşte böyle. Şimdi bunu da öldüreceğiz. Şöyle yapacağız. Öyle buradan ama da alayım. Sonra şöyle yapacağım. Şunu da öldüreyim. İşte böyle. Buradan böyle hemen. Buradan şöyle gideceğim. Ve yine kapalı çocuk bu. Şimdi sen de geberteyim. Sen de. İşte bu kadar. İşte bu kadar. Şöyle yapalım. Şuradan karşıdan karşıya geçelim. Şöyle yapalım. Alttan geçelim. Ve gidiyoruz. Vay canına. Hemen şimdi ilk öncelikle şunu alacağız. Sonra şöyle yapacağız. Bunları aldıktan sonra burada denize gideceğiz. Buradan böyle. Buradan böyle kıplayacağız. Şöyle yapacağız. Öncelikle şöyle denize yüzde yüzde gideceğiz biz. Buradan böyle gideceğiz. Şöyle yapacağız.
Ve çölün sahilinde şey yapacağım. Ve sanki bir denizde yüzüyorum gibi sanki. Yani ben de öyle diyebilirim. Mutlaka. Hadi canım düşmesin sakın. İşte böyle. Şöyle yapacağım. Alttan gireceğiz. Şöyle yapacağız. Öncelikle buradan böyle alttan girmek istiyorum. İşte böyle. Şöyle yapacağız. Buradan böyle gideceğiz. Sonra şey. Keşke duvarları tutuna tutuna böyle bir tırmanış olsaydı. Önderliğim olsaydı daha hızlı olabilirdi inşallah. Şöyle yapacağız. Böyle karşı geçeceğiz. Buradan böyle hemen şöyle yapacağız. Buradan hemen geçeceğiz. Sonra şöyle yapacağız. Ve bunu da yaptık. Bu üstünden geçeceğiz. Ve bunları alacağız. İşte böyle. Şöyle yapacağız. Hemen hızlı olacağım. Ve hemen şunları bir öldüreyim. İşte böyle. Mutlaka hızlı öldürmem lazım. Burayı da hemen şöyle sizi de öldüreyim. Ya da boş vereyim. Sizi hemen öldürmeyeyim. Hemen şöyle parçalayayım. Bunları parçalayayım. Şöyle şöyle yapayım. Hemen şunu alıp buradan böyle gideceğim. Böylesinde. Mutlaka. Hemen şu altta bir tane şey var. Onu alacağım. İşte böyle. Hepsini almayı başardık. Ve burayı da bitiriyoruz. Sıra sırayla şöyle yapacağız. Bunları hemen öldüreceğiz. Öldüreceğiz. Şöyle yapacağız. İşte böyle. Buradan hemen can aldıktan sonra buradan böyle hemen gideceğiz. Sonra şöyle yapacağız. Ama ilk önce buradan boss'a gideceğiz. Buradan hemen şöyle atladım. Hayır. Hemen kendisini şunu öldürmem lazım. Bunu hemen bunu öldüreyim. Sonra şöyle yapayım. Tekrar bunu öldüreceğim. Tekrar şunu yapacağım. Bunları böyle hemen öldüreceğim. Ama şöyle yapacağım. Alttan bir tane geçit var mı? Yok. Tamamdır. Bu alttan geçit var mı? Yok. İşte bu kadar. Şöyle yapacağız. Yapacağız. Hoplayacağız. Buradan böyle yapacağız. Üstünden de hoplayacağız. Bunu alacağız. Şöyle yapacağız. Hemen şimdi alacağız. Ama ilk önce şunu bir öldürmem lazım. İşte bu kadar. Hemen şunu alayım. Ama ilk öncesinde bunları aldıktan sonra ağır tepesinden de hoplayacağım. İşte bu kadar. Hemen hızlı olmam lazım. İşte böyle. Buradan hemen atlayacağım. 1 2. Buradan böyle 1 2. Tekrar buradan 1 2. İşte böyle. Şu ama ilk öncesinde şunu almam lazım. Öncesinde şunları bir parça yapayım. Bunları da yapayım. Tamamdır. Şunları hemen hızlı aldıktan sonra şunu yapacağız. İşte böyle. Buradan öldürdük. Buradan böyle. Ama alttan ilk öncesinde hızlı olmam lazım. İşte böyle. Buradan bir kere hoplayacağım. Buradan bir kere. Buradan da bir kere. Buradan da yes. Buradan kıpladık. Burayı da kıplayacağız. Hemen hızlı olmamız lazım. İlk öncesinde. Şöyle yapacağım. Ama ilk öncesinde şöyle yapacağım. Ama ilk önce şuradan şöyle hoplayacağım. Ama ilk öncesinde şurada hemen gittikten sonra buradan böyle hoplayacağım. Gel bakalım boss. İşte böyle. Sen bir daha öldürmeni istemiyorum senden. İşte böyle.
Şunu bir kere daha öldüreceğim. İşte böyle. Bu kadar. Hemen ödülünde şunu da aldım. Hemen ilk önce 1 2 de hoplayacağım. 1 2 böyle yapacağım. 1 2 tamamdır. Buradan bir tane daha hopluyor. İşte böyle. Şöyle yapacağız. 1 1 2. İşte böyle. Bir masa daha da aldık. Ve bakalım bir sonraki bölümde ne varmış. Bakıyorum işte. Ve ne zaman? O bir yerde gecelik var. Ne zaman, bir sonraki bölümde. Umarım beğenmişsinizdir. Eğer devamını istiyorsanız mutlaka beğenmeyi unutmayın. Mutlaka kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olursanız çok sevinirim. Evde bol bol kitap okuyun ve yorumları kalsın, bir de beğen butonuna da basmayı unutmayın mutlaka. Evet, görüşmek mutlaka. Bakın burada video var. Burada da video var. İzlemediyseniz mutlaka izleyin ve kanalıma abone olmak için buradan yola tıklayabilirsiniz. Tekrar yeni videoda görüşünceye kadar her zaman olduğu gibi. Tokuştur kalpleri kalk kalbim içinde bakmayın bakmayın. Aynı zamanda olduğu gibi apadı bakmayın. Sevgiyle kalın ve boom.